Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş tahirle zühre olabilmekte. Yani yürekte. <laughs> mesela bir barikatta dövüşerek, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu, ölmek kayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de değil. Seversin dünyayı dol dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi mi tahirliğinden? Tahir olmak da değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de değil.